Ben Atakan. Artech'in oyunlarında Rocket League'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oynamayı unutmuşum. Oynamayı unutmuşum. Bir an e, Nos'u hangi tuşta kullanacağımı unuttum. Şu anda şu an çok kötü oynuyorum. Farkındayım. Belli oluyor. Ama olsun. Yılmayacağız. Oh, güzel uçtum. Kötü oynadım ama güzel uçtum. Şimdi hemen kaleye geçelim. Abi abi abi, what the fuck? Please. Abi ne yapıyorum? Abi çok kötü. What the fuck? Ne yapıyorum ya? Ne yaptığımı ah bir bilsem. Çok kötüyüm, neyse. Bayağıdır oynamıyorum. iki üç hafta olmuş olması lazım. Oynamadım. Neyse, düzeleceğim düzeleceğim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben iyi oyuncuyum. Düzeleceğim. Şunu alayım. Tamam, güzel. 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 Vur. Ah be. Nop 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 nop. Tamam, ıskaladı. Iska geçti. Iska geçti. Iska geçti. Iska geçti. Ah be. Ne yapıyorsun arkadaşım sen? Ne yapıyorsun? Aha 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 aha. Boş kale. Boş kale. Aa! No. Abi ne yaptım? Ne yaptım ben? Ya abi ya, ne yaptım ya? Of. Galiba ilk maçı yenileceğiz artık, yapacak bir şey yok. Bayağıdır oynamıyorum ya. Paslanmışım. Arkadaşın da maşallah var yani. Kendi kalene mi atacaksın? Aferin. At. Atmadı. Şöyle hava topuna çıkalım. Vurdun mu, gol mü? Aşırtma mı? Abi yine direkt ya. Şaka mısın sen ya?
Cık, kamera şakası gibi ya. Oh be. Abi iki kere direkten döndü top ya. Şaka gibi. Neyse. Yapacağız yapacağız hadi. Şimdi ben bunu yapabilirim. İnanıyorum. Daha iki dakikam var. İlk maçımı kazanabilirim. Buna inanıyorum. Iskalar mı onu? Iskalamadı. Boş kale. Boş kale. Ah, kötü mü vurdum? Evet, kötü vurdum biraz. O seker. Oha, ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyor ya? Şöyle güzel vurdum. O top sekecek. Sekti. Buna gelmeden. Oha! Nasıl zıplıyorsun sen o kadar havaya? Yeah. Ben de zıplarım. Sen zıplarsan ben de zıplarım kardeş. Adam olacaksın. No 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 ya ya. Oha, atamadı. Atamadı, aynen atamadı. Atamadı atamadı atamadı. Atamadı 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 atamadı. Ne yapıyorsun abi ya? Tamam, anladık. Havaya uçmayı öğrenmişsin de. Öyle boş beleş hareketlere gerek yok yani. Karşında da ah! Ah, nasıl vurdum ben o topa? Nice kurtardım. Nice kurtarış. Nice kurtarış. Ah ah ah. Olmadı olmadı olmadı. Nosum yok. Nosum yok. Fuck. Fuck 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 fuck. Yapma bunu ya. Yapma bunu ya. Bu kadar kötü de vurulmaz ki arkadaş. Yenildim. Yenildim. Of ya. Neyse, ilk maç. yedi puan gitti. Saçma, hala saçma. Kazanıyoruz beş geliyor, gidiyor yedi gidiyor. Çok saçma. Aşırı saçma yani. Ee, şey dokuz puan gittiğinde de farkla yenildik diye güya gitmiş e, sanmıştık ama öyle değilmiş. Hani iki bir yenilince de yedi gidiyor. Yani yenilik sistemi e, bok gibi açıkçası. Hemen bir maç daha atalım. Ara vermeden bulsun bakalım.
Bakalım, ilk maçı yenildik ama olsun ya, unutmuşum bayağı bir. O yüzden biraz sıkıntı yaşadık. Ama şimdiki maçı yeneceğime inanıyorum. Güvenim tam. Haydi bakalım. Dım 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 dım. Bağlandı. Haydi yavrum. Hadi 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 hadi. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Fenerbahçe olarak. Of. Sağlam vurdum. Ve gol mü? Hayır. Ama bu vurur, vuruş gol olur mu? Direkt mi bu da? doksan. Güzel oldu bu. Güzel. Biraz ilk vuruş lucky'di ama ikincisi. Adam nereye gitti ben onu anlamadım. Hiç yoktu yani savunmada falan. Anladım hocam. Nice save. O top içeri gelir mi? Geldi mi? Geldi geldi, boş kale. Ah be! Güzel çıkardı adam. Yani şimdi hakkını yememek lazım. Yiğidi öldür. Hakkını yeme demişler. Altından geçme demişler. Ama sen altından geçiyorsun. Ne yapıyorsun? Altından geçtim ya. Kötü oldu. Top süreceğim. Ya sal beni, topu süreceğim arkadaşım. Anladık. Herkes zıplamayı öğrenmiş bu oyunda. Ama ben de gol atmayı biliyorum bebeğim. Anladın mı bunu? Ha? İşte bu. Ee, işte arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, birçok kişi videolarda sesin az geliyor diyordunuz. Ee, ses ayarını ayarladım. Umarım şimdi çok geliyordur. Ee, yorumlarda beğen belirtirseniz sesim güzel mi değil mi? Çok mu? Ee, az mı? Belirtirseniz güzel. Sen onu ıska geçersen ben bunu üçlerim be adamım. <laughs> Neydi? I got it. Yani sen yeni yetme biri olabilirsin ama ben değilim dostum. Anladın mı beni? Ha? Anladın mı beni? Ben bu boş kaleye vurur muyum? Burama oha tehlikeli gidiyor. Duvardan sek. Sekti. Vur. Çıkar. Çıkar. Ah be! Ulan be! Direkten girdi. Kötü oldu. Kötü oldu. Hadi hadi hadi. Farkı kapatmasına izin vermememiz lazım. Koş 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 koş. Güzel güzel güzel. Bizim sahamıza düşmesin.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Bir sal da vurayım ya. Bir sal da vurayım yani. Bir sal da vurayım ya. Bir sal, sal beni. Ah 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 ah. Bu oldu mu? Bu oldu mu? Bu oldu mu? Bu oldu mu ya? Bu oldu mu ya? Ya ben onu ıska geçersem o adam onu atar tabii ya. Vurdum boş kale. Çaktı gitti ya. Olmadı hadi. İlk gole benzer bir gol atar mıyım? Lan sal beni, sal sal. Allah Allah. Aha gol. Hayır değil mi? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Yes be! Yes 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 yes. İşte bu. Çok güzel, çok güzel. Hadi yapabiliriz bunu. Yapabilirim bunu. Koştur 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 koştur. First touch. Uf, ters vuruşla kurtardım. Güzel vurdum onu. Aa, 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 bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum. Yes. Adam nerede? Alo. Ne yapıyor adam? Uh-oh. Kazanınca on iki geldi bu arada. Enteresan. Değiştirmişler mi lig şeyini acaba? Adam niye A F K kaldı onu anlamadım. Neyse bir maça daha girelim hemen. iki yüz on bir puan olduk. İyi, güzel. Bronz ikideyiz. Ee, iki yüz puan altı şey biliyorsunuz, bronz bir, yüz puan altı da unranked oluyor. Seviyesiz yani. <laughs> Biraz hakaret etmiş gibi oluyor ama öyle yani. Seviyesiz oluyor. No seviye. Hadi bakalım üçüncü maçımızda kazanalım. Mutlu Mesut ayrılalım buradan. Değil mi? Hadi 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 go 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 go. Hadi bir daha. Çok iyi. Güzel güzel. Top bizim sahamıza gelmedi. Güzel. Bu iyiye işaret. Heh, o şimdi içeri gelecek. O top içeri gelecek. O top içeri gelecek, sen onu durduramazsın. O top içeri... Ah be, durdurdu. Yavaş geldi. Hızlı gelseydi onu durduramazdı o. Haha. Biz kaçın kurrasıyız oğlum. Hadi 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 hadi. Hadi hop. Hop. Ah, ben onu ıskalarsam o adam onu atar. Atamadı. Güzel. Güzel güzel. Nos önemli. Nos önemli.
Ama ama bu olmaz ki. Yuh sen de nasıl vurdun be arkadaşım. Ama bu çok, bu top çok tehlikeli bu top. Bu top çok tehlikeli. Bu top çok tehlikeli. Ya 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 ben iki kere ıskalarsam o adam onu atar ya. Ya böyle de olmaz. Bu ne ya? Böyle olmaz ki. Dokunmasam çıkaracaktım ya. Ya olmaz ki böyle şeyler ya. Ben adamı asarım dostum. Adamı asarım. O top içeri gelir. O top içeri gelir. Ben onu atarım. Ben onu atarım. Ben onu atarım. Yes be! İşte bu. Budur, budur, budur. Farkı e, kapatıp öne geçtik. Öne geçmedik. Farkı kapattık. Şimdi moral motivasyon olarak yerimize geldik ve artık e, güzel vuruşlar yapabiliriz. Öne geçmemizin zamanı geldi dostlar. Sen hey gide hey sen kime çalım atacaksın dostum? Biz o, biz o şeylerden geçtik. Heh, sen ıska geç ona, adamsın. Sen ıska geç ona, ıska. Sen, sen ıskanı geç, ıskanı. Hop sen ıskanı geç. Biz onu... Ah be! Beni blokladı. Güzel blokladı. Şahsen. Tebrik ettim ama gol mü ya? Değil. Değil, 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 değil. Koş, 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 koş. Değil, değil. Yes. Yes, o gol değil. Ve boş kale. Boş kale. Sal beni. Sal beni vurayım. Sal beni. Sal beni. Abi nereye vuruyorum ben? Neler yapıyorum? Aman Allah'ım, neler yapıyorum? Güzel vurdum. Güzel vurdum. Güzel vurdum. Güzel vurdum. O onu ıskalar. Iskalar. Iskalar. O ıskalar. Ben o topu içeri alırım. Aldım be! İşte bu. Top sürerek. Vücut mücadelesi. Birebir. Omuz omuza. Böyle goller de bize lazım arkadaşlar. Böyle goller bize lazım. Hadi yavrum. Hadi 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 hadi. Hadi. Oo, güzel geldi. İçeri orta güzel geldi. Çok güzel geldi. Çok güzel geldi. Budur be. İşte budur be. Budur. Budur. Hat-trick'imizi de yaptık. Hadi farkı dörde çıkarıyor muyuz? Dörde çıkarıyor muyuz? Hayır. Çıkaramadık şu an. Şu an olmadı. İçeri doğru geliyor top. Oo, tehlikeli top. Tehlikeli top. Top tehlikeli. Top tehlikeli. Çıkardım. Nice. Clear ball. Güzel bir. Oo, bu tehlikeli işte.
Bu tehlikeli. Ben de tavana çıkarsam böyle saçma bir şey ortaya çıkar. Uf, hadi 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 hadi. Eşitliği yakalamaması lazım o adamın. O adam eşitliği yakalayamaz. Yakalamaması lazım. Güzel bir çalım. Bir çalım daha köşeye doğru. Olmadı. Ama sen o geri geri sürersen ben o topu içeri atarım böyle. Yani ben o topu içeri atarım. Sen onu ıskalarsan ben de golü atarım. Ben o golü atarım. Uhu. Yeah, ters vuruşla topa müdahale etmeyi başardım. Hop şuradan vurup bir e, yanıltmaca. Gol mü? Ah be! Ama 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 ama. Neyse, nosum var, nosum var, nosum var. Nosum var, çıkardım. Güzel. İşte nos çok önemli arkadaşlar. Abo, abo, abo. Bu olmadı, bu olmadı, bu olmadı. Bu of oldu, çok iyi oldu. Çok iyi oldu, çok iyi oldu, çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Vur! Hadi! Yes be! beş oldu. İşte bu. Zafer! Ve ayrıldı oyundan. sekiz puan daha buradan geldi. iki yüz on dokuz puana ulaştık. iki yüz on dokuz puan. Camouflage. E, kamuflaj bayrak. Güzel oldu. Güzel oldu, güzel oldu. Puanımızı iyi arttırdık. Güzel oldu. Ee, kaç puan olmuşuz? Hemen bakalım. Güzel. sekiz puanla aldık. Güzel. iki yüz on dokuz oldu. Çok iyi oldu. Ee, evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bana destek olmayı sakın ama sakın unutmayın. Ee, bir sonraki Rocket, Rocket League bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve iyi oyunlar.